All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ufak bir çekiliş yapacağız. 10 adet Transformers etkinliğinde haklarımızı çevireceğiz. Şöyle 250 elmas yükledim. Gördüğünüz gibi bir de 250 elmas harca var. Bunu istediğiniz yerde harcarsanız da kabul ediyor. Ben yıldız üyelik alarak harcayacağım. Şunları şöyle hemen bir toplayalım. Güzel. Şimdi 280 elmasım var. <coughs> Buradan 275'e yıldız üyelik alırsam olacak görev. Daha sonra da hem yıldız üyeliğim hem de Transformers etkinliğinden 10 kere çevireceğim. Bir adet de rastgele bir epik kostüm alacağım. Şu an hangisini alacağım hiç bilmiyorum. 5'i de oynadığım kahramanlardan değil. Yani aklımda Yuzong, Fasha ya da Benedetta. Üçünden biri var. Bilmiyorum hangisini alsam. Düşünüyorum. Oyunun sesi ne durumda? Şöyle bir açayım. Yuzong, Benedetta, Yuzong, Benedetta. Ya Yuzong ileride bir nerf yiyecek bir sonraki güncellemede. Ultisi artık sürekli <coughs> adamları itemeyecek. O yüzden Yuzong'tan değil, Fasha. Fasha da güçlü. Mid'de de bazen oynuyorum ama Benedetta da çok sinir bozucu bir karakter. <laughs> Şu an kararsızım ama. Benedetta alacağım ya. Benedetta düşünüyorum. Ne alsam iyi olur, ne alsam iyi olur. Fasha'yı alsam mid'de oynuyorum. Kostümü de var. Benedetta'nın da var. Hadi Fasha alalım ya. Şöyle soldakinden alıyorum. Güzel, yıldız üyeliğimizi aldık. Bu ne? Yıldız ışıltısı gördüm falan filan. 3 defa yıldız üyelik al. Okey, çık. Hepsini al. Ha, alt taraftan şunları da aldık. Aynen. Bu kostüm bende vardı. Bu kostümün normal hali. Bu da renklendirilmiş hali. Güzel bak, bu da güzel oldu. Oy, bir sürü şey verdi lan. Güzel güzel. Bayağı da bir şafak kristali verdi. Şafak kristalleriyle de şey alacağım. Bir saniye şuraları bir toplayayım. Güzel. Büyülü çark da veriyor. Tamam. Ödüllerden başka alınabilecek bir şey var mı? Neymiş bu?
Burada hepsini al diyor ama. Aldık ya abi. He aynen, daha seçmedim yıldız üyeliği. Tamam ya, Faşa. Faşa alıyorum herhalde. Ling falan olsaydı Ling'i alırdım ama. <coughs> Faşa Benedetta, Faşa Benedetta, Faşa Benedetta, Faşa Benedetta. Hangisini alsam? Ah. Ver ya, ver, tamam ver. Benedetta'yı aldım hadi. Bu kostüm güzel ama Benedetta'yı da oynamıyorum.
When the body suffers, the spirit blooms.
<laughs> Faşa'yı oynuyordum ama ne bileyim, bu kostümü daha çok seviyorum. Olsun, dursun kenarda. Tamam, aldık. Şimdi çıkabiliriz. Burası daha başlangıçtı. Şimdi şuradan boş şeyleri bir toplayayım. Güzel. 200, 250 elmas harca şeylerini de yaptık. Çok güzel. Bu çerçeveyi tamam. Tamamdır. Şu an 10 tane çekiliş yaptım mı da bir tane de epik verecek. Haydi bakalım. Aa, direkt şey yaptı ve Ling'inkini verdi. Abi çok iyi. Abi şu an aşırı sevindim, biliyorsunuz mu? Ling oynuyordum. Oynadığım bir karakterlerden. Ling'in de special kostümü vardı. Hani bu kostümü daha çok seviyordum ama bilmiyorum, sevindim ya. Hani 900 elmasa alınabilecek bu kostümdü fakat 250 elmas atarak, yani 35 liraya hem yıldız üyelik almış oldum hem Ling'in bu epik kostümünü almış oldum. Gayet güzel oldu. Louis'nin kostümünü vermiş. <coughs> Okey. Başka? Aa, Nathan'ın da special'ını verdi. Çok güzel. Nathan'ı oynamıyorum ama olsun. Başka? Glow. Tamam, bitti zaten galiba. Bir de emoji. Ha güzel. Emojiler de güzel. Şu emoji güzel. Abi güzel şeyler verdi. Bunlar neymiş? <coughs> Ormana dikkat et. Kararsız transmisyon bilmem ne. Bir de parça falan. Aa, bunu iki kere vermiş lan. Yeşil büyücü kostüm. Neyse tamam, onayla. Toplam ödüller. Güzel. Şu Bumblebee'den
Bumblebee reporting for duty.
neymiş? Bumblebee spreyi 1, 2 ve 5'i toplarsam Bumblebee kostümüm olacak. Bir kere daha geldi. Bumblebee kilidini açmak için yalnızca 3 Transformers spreyi eksiğim var. Eksiklerini takas yoluyla veya Transformers savaş izleri etkinliğinde kapatabilirsin. Bumblebee spreyini nereden alıyorum lan? Takas. Buradan mı alıyorum? Nereden alıyorum anlamadım ki. Şuradan mı alıyorum? Aç ve 6 Bumblebee spreyinden birini seç. Ha, 120'de bir tane seçiyorsun ya. Tamam, bunu boş ver. Ben şu şeyleri satayım. Buradan da şu üste dönüş alma. Bu kaçmış? 90 istiyor. Bu kaç istiyor? Üste dönüş daha güzel ya. Buradan da satayım. Bir daha gelecek galiba bitmeden ama.
Bir kere daha çevirsek. Yok ya, yok. Ben kostüm falan istemiyorum.
Bumblebee reporting for duty.
Ben şu şeyleri satacağım. Parçaları satacağım. Dur, nasıl satıyoruz bilmiyorum, dur. Lan yanlışla tıkladım. Spreyim. Ha, şunları dönüştür. Aa, onayla. Tamam, 120 tane verdi. Şimdi 145 oldu. Takas de. Şununla değiştirmek istiyorum. Bakayım başka değiştirilecek bir şey var mı? Çerçeveyi falan boş ver. Bunu boş ver. Bunu boş ver. Tamamdır ya. Şu da güzel ama olsun. Şunu almak istiyorum şu an. Güzel. Üste dönüş animasyonum da oldu. <clears throat> Şimdi 25 tane var. Bir daha 90 olur mu bilmiyorum ama. Şöyle ben çıkış yapayım buradan. Bir geri gel bakayım. Şu neymiş? Topla. Tamam. Geri gel. Başarı. 3 kere yıldız üyelik al diyor ama ben mesela alırken az önce gördüğünüz gibi ilk defa satın alıma %50 indirim diyordu. İlk defa almış gibi oldum. Bunun da sebebi ben T oyunun ilk başlarında bir Lancelot'un starı geldiğinde almıştım. İkinci star kostümüm de neydi? İkinci star kostümüm. Hayabusa. Hayabusa'nınkini almıştım. Üçüncü olarak da bu. Hepsi aradan uzun zaman geçtiği için ilk kez alıyormuş gibi oldu. Mesela sonraki satın alımda gördüğünüz gibi 550 oluyor. Hatta daha fazla mı oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama. Ve alttan da bayağı şeyler oldum. Şimdi buradan da nerede? Şu şeyi aldım. Hani 250 elmas değerinde aylık satın alım var ya, ondan aldım. Oradan da bir 180 şafak geldi. Bak 480 şafağım oldu. Ben şimdi bir de şafak kristali paketi aldım. Oradan da günlük veriyor. Nerede bu çekiliş? Çekiliş. Büyülü şark. Buradan da gördüğünüz gibi buraya 200 deyip Gusion'un Legend kostümünü alacağım. Güzel olacak yani, bayağı oldu şu an elimde. Hem şey de veriyor. Neydi bunun adı? Pot da veriyor. Potlarla da çevirip daha sonra zaten burası 1-2 haftaya değişecek. Valir'in Legend'ı da gelecek. O şekil. Kostüm olarak bakayım neler geldi. Şurada mı? Evet, bakın Link. Link çok iyi ya. Abi Star'ını kullanıyordum. Star'ından artık baygınlık gelmişti. Sürekli Star Star Star. Bu gerçekten güzel oldu. Buna sevindim yani. 250 elmas çok güzel ya. Ucuz. Granger'ın da bu renklendirilmiş halini almış oldum. Yani bence bayağı karlı. Güzel oldu. <coughs> Bu ikinciye geliyor. Ben geçen sefer de yaptım ama orada salak gibi tek tek bastım.
Şey düşünmüştüm. Hani tek tek para yatırmam zaten. 3 tane bedava hak verdi. 3 kere basayım. Zaten bir daha para yatırmama gerek, yani yatırmam, o yüzden çevirmem diyordum. Sonra yatırdım, gittim tek tek çevirdim. 10 kere tek tek çevirdim. Hiçbir şey vermedi. Yani ne epic verdi ne bir şey verdi. O şekil yani. Bu şekil. Güzel oldu ya. Bayağı sevindim yani şeye. Ling'e bayağı sevinmiş oldum. Başka da bir şey verdi mi? Natalie falan verdi de. Oynamıyorum. Tamam, güzel güzel. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arada böyle videolar atacağım. Dediğim gibi oyunu bırakmaya çalışıyorum eski videolardan izlediyseniz. Arada giriyorum böyle hani bir iki maç oynayıp çıkıyorum. Veya böyle arada böyle videolar atacağım. Haberiniz olsun. O şekilde yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakayım son olarak şu ağla şeyini kullanmak istiyorum ama neyin yerine koyabilirim? Kullan. Şunu da şöyle yap. Okey. Hızlı yanıtlar.
Unstable transmission.
Tamamdır. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir daha büyük ihtimal yine bu şekilde etkinlik falan gelirse öyle atarım. Gameplay atmayacağım dediğim gibi seneye kadar. Üniversite sınavını kazanayım, daha sonra atarım zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.